Kalça ağrısı nedir? Nasıl tanımlanıyor? Hangi kalça ağrıları hemen hekime koşulması gereken kalça ağrısı?
Hemen.
Neden oluşuyor kalça ağrıları? Genel olarak cerrahi tedavi hangi durumlarda tercih ediliyor? Fizik tedavi süresince hasta nelere dikkat etmeli? Tedavisini nasıl götürmeli? Kalça ağrılarında risk faktörleri diye sorsam, bel ağrılarıyla kalça ağrıları sıklıkla karıştırılıyor. Bunu, burayı da bir açalım isterseniz. Bu tip ağrıları yaşamamak için nasıl yaşamalı? Yaşama biçimi nasıl olmalı? Başka T V'den, Reçete'den e, merhaba. Ankara Volkin Stüdyosu'ndayız. Ben Eczacı Hakan Genç Osmanoğlu. Yeni bir sağlık sohbetiyle karşınızdayız. Çok kıymetli bir konuğumuz var stüdyomuzda. Doçent Doktor Başak Mansız Kaplan, fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanı. Hoş geldiniz, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz?
Sağ olun, sağ olun, teşekkürler. Kalça ağrılarını konuşacağız bugün. Her boyutuyla kalça ağrıları, tedavisi, teşhisi, çeşitleri hemen her konuda konuşmaya çalışacağız. Zaman el verdiği ölçülerde. Şöyle başlayalım hocam isterseniz. Kalça ağrısı nedir? Nasıl tanımlanıyor?
Kalça ağrısı, kas iskelet sisteminin çok sık görülen, eee, bir eklem ağrısıdır. Ancak sadece eklem, eee, sorunlarına bağlı oluşmaz. Orada kemiklere, kaslara, kas kirişlerine ve koruyucu yastıkçıklar dediğimiz bursalara bağlı ağrılar görülebilmekte. Bununla beraber özellikle alt karın organlarının yansıyan ağrıları olarak görülebilmekte. Bu sebeple eğer kalça ağrınız varsa mutlaka bu ilgili branş olan fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanına başvurmanız gerekmektedir.
Hangi kalça ağrıları e, ciddi demeyeyim, sözcüğü de yanlış seçmeyeyim de hemen hekime koşulması gereken kalça ağrısı?
Hemen. Şöyle söyleyebilirim, özellikle altmış beş yaş üzeri ve beraberinde osteoporoz yani kemik erimesi dediğimiz durum varsa ki bu toplumda her zaman bilinen bir durum değil.
Hı hı.
O yüzden altmış beş yaş üzeri diyelim. Ani başlayan küçük bir travma da olabilir, eee, büyük bir travma da olabilir.
Hı hı.
Yani illa travmanın enerjisinin yüksek olması gerekmiyor. Küçük bir travmayla başlayan ani kalça ağrısı acil olarak hekime başvurulması gereken, hatta acile başvurulması gereken bir ağrıdır.
Hı hı.
Bunun dışında çok şiddetli ağrılar için de mutlaka hekime başvurmalıyız. Yani çok şiddetli ağrının altında orada, e, damarsal problemlere bağlı ağrılar olabilir veyahut, e, altta yatan başka hastalıklar varsa oraya sıçrayan ağrılar, yani oraya yansıyan ağrılar olabilir.
Hı.
O se-, o durumlarda acilen hekime başvurmamız gerekir.
İhmal edilmemesi gerekir diyorsunuz. Bir an önce hekime gidilmesi gerekiyor.
Hı hı.
Peki neden oluşuyor kalça ağrıları genel olarak? Bir de biliyorsunuz kalça ağrıları toplumda çok yaygın bulunan bir ağrı çeşidi.
Hı hı.
Neden oluşuyor? Yani çoğunluk olarak et, hangi etkenden dolayı kalça ağrısı oluşuyor?
Şöyle ayırabiliriz. Eee, kalça dediğimiz zaman aslında büyük bir eklem. Ön yüzdeki ağrılar, yan yüzdeki ağrılar ve arka yüzdeki ağrılar başka nedenlere bağlı olmakta. Eee, ön yüzle başlayacak olursak ki kalçanın en sık hastalığı olan kalça kireçlenmesidir. Ona bağlı ağrılar genelde ön yüze vurur.
Hı hı.
Eklemin ağrısıdır. Eee, bu ağrılar, eee, na- şöyle anlatabilirim kısaca. Oturduğu yerden kalktığı zaman ilk bastığı, ilk birkaç adımda kalçada ağrı hisseder hasta. Genelde daha ileri yaş, altmış yaşın üzerindeki hastalarda görülmekle beraber eğer daha önce geçirilmiş bir travmaya, eee, bağlı olarak kırık gibi oranın dizilimi bozulduysa daha genç yaşlarda da görülebilmekte.
Hı hı.
Yine obez hastalarda, kilolu hastalarda daha sık görülebilmekte. Hani bunlar alert olunsun, eee, dikkat edilsin diye söylediğim ş-, e, durumlar. Eee, ve ağrı, yani o tutukluk hissi, o ilk birkaç basmadan sonra rahatlama şeklinde oluyor. Yani, e, yine yürürken ara ara ağrı olabilir ama o ilk baştaki kadar şiddetli olmayabiliyor. Ama tutukluk hissi böyle yarım saati geçiyorsa, e, yürümekteki zorluğu devam ediyorsa bu kireçlenme ağrısı değil.
Hı.
Artık bu bir romatizma ağrısı olma ihtimali var ve romatizma biliyorsunuz ki tek eklemle pek sınırlı olmayabilir.
Hı hı.
Yine onu da başta söylemeyi ihmal etmiş olmayayım. Bu da önemli bir ağrıdır. Yine hekime mutlaka başvurması gereken bir ağrıdır.
Hı hı.
Eğer tutukluğu, harekete başlaması ve devam etmesi zorluğu yarım saati geçiyorsa. Şimdi tekrar kalça kireçlenmesine geri dönecek olursam, e, kalça kireçlenmesi diz kireçlenmesinden sonra en sık görülen kireçlenmedir. E, ve tedaviye, e, yönelik neler yapılabileceğiz dersek, tabii tanıyı mutlaka, e, uzmana gittik, tanı koyuldu, gerekirse röntgeni çekildi, ona bağlı derecesine bakıldı.
Hı hı.
E, eğer beraberinde eklem hareket kısıtlılığı var ise, ki ilk kısıtlanan da kalçayı döndüren hareketlerdir. Yani ayakkabısını giyerken zorlanmaya başlar. Alıp da yerden kaldırmak da zor olduğu için ilk kısıtlanan da budur mesela.
Hı hı.
Diğer bükme uzatma hareketleri kalçanın daha geç kısıtlanır. Zaten onlar geliştiyse daha çok artık cerrahilik tedaviler önerilmektedir. E, neyse başlangıç kısmında olduğumuzu varsayalım. Bize geldiler.
Ona bir parantez açsak hocam, cerrahi tedavi hangi durumlarda tercih ediliyor?
Tabii ki de. Cerrahi tedavi aslında ilerlemiş durumlarda tercih ediliyor. Ee, özellikle bu hareket kısıtlılığının, e, boyutu ilerlediği zaman artık oturma kalkma gibi, e, fonksiyonları yapılamayacağı için, hani günlük yaşam çok etkilendiği için, e, protez ameliyatları yapılabilmekte.
Hı hı.
Eee, onun dışında ağrıya eee, müdahale ettik, bir türlü geçmiyor. Hani birçok şeyler yapıldı, artık rahatlamıyorsa yine cerrahi duruma, eee, ilerleyebilir hasta, cerrahi yapılabilir.
Hı hı.
Ama ben yine en baştaki kısma dönmek istiyorum, <chuckles> benim alanım, eee, anlatmak için.
Tamam, lütfen. Lütfen.
Eee, şimdi geldi hastamız, eee, başlangıç ya da orta seviyeli kireçlenmesi var, ağrısı var. En başta tabii ki de bildiğimiz gibi birinci basamak ilaç tedavileri ama asla tek başına ilaç tedavileri değil. İlaç tedavilerinin yanına mutlaka egzersiz verilmesi gerekiyor. Özellikle
Bunun altını çizelim. İlaç tedavisi tek başına yeterli olmuyor.
Tek başına yeterli değil. Ağrıyı geçirir mi? Geçirir ama ilerlemeye, yani ilerlemeden kastım ameliyata gitmeye engel olamaz.
Hı hı.
Ameliyata ilerlemesini durduran ya da ameliyat olmayı geciktiren en önemli, eee, tedavi yöntemi egzersiz ve kilo vermedir. Onu da söylemeden geçmeyeceğim. Yani diyet ve egzersiz çok önemli. Ki, eee, tabii ki de illa kilo neden olmayabilir, onu söylemiştim ama bir hasta kilosu var ise mutlaka vermeli. bir kilo vermekle beş kilo vermek, beş kilo vermekle on kilo vermek arasında da fark var. Yani mümkün olduğunca normal kilo ağırlığına inmesi gerekiyor. Onun dışında egzersiz olarak özellikle tabii ki bu bir kalça eklemi ise kalça çevresini güçlendiriyoruz, germe egzersizlerini veriyoruz ama tek başına yeterli değil maalesef.
Hı hı.
Komşuluklarını da güçlendirmek gerekiyor. Kalça ekleminin komşusu bel. Yani duruş egzersizleri mutlaka hastaya verilmesi lazım.
Hı hı.
Ee, stabilizasyon dediğimiz karın çevresini güçlendirme, bel çevresini güçlendirme egzersizlerinin ver-, verilmesi lazım. Eğer dizilim bozukluğu da mevcut ise onu tabii bir uzman görüşüyle hani bunu söyleyebiliriz. Diz çevresinin egzersizlerinin de verilmesi lazım. Kısaca fizik tedavi uzmanı bunu görmeli. E, evet.
Evet.
Eğer bunlara işte kullandığı ilacını rahatlamıyorsa
Sabırlı bir tedavi süreci yürütmek gerekiyor, değil mi hocam?
Evet ve hasta bazlı olması çok önemli. Egzersizi ben düzenlerim, veririm ama hasta yapmıyorsa egzersizin bir anlamı olmuyor. O, o yüzden düzenli yapılan egzersiz zaten fayda eder. Bunun dışında eğer eklemle ilgili ağrı hala devam ediyor ise enjeksiyon yöntemlerine başvurulabilir. Yine fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanının yapacağı enjeksiyonlardır ve kalça eklemi derin bir enjeksiyon, yani derin bir eklem olduğu için enjeksiyonu ultrason eşliğinde yapılması, görüntüleme eşliğinde yapılması gerekiyor.
Hı hı.
E, yapılabilecek enjeksiyonlar kişiye göre tabii değişebilir ama kabul gören enjeksiyonlar, dünyada kılavuzlarda olan enjeksiyonlar, eklem içi kortizon enjeksiyonu, e, hyaluronik asit enjeksiyonu ve P R P şu anda. Diğer, e, tamamlayıcı tıplarla ilgili, e, henüz yeterli bir kanıt düzeyi olmadığı için buradan söylemem uygun değildir.
Tedavi süreciyle ilgili bunları söylediniz, eee, de altını çizmek anlamında söylüyorum.
Tabii ki de.
Hasta kalça ağrısıyla ilgili tedavi sürecine başladı, işte disiplinli götürülmesi gereken bir süreç. Şöyle altın öneriler dediğiniz bir toplasak, hasta nasıl davranmalı, neye dikkat etmeli? Bunları bir toplasak izleyicilerimiz için.
Tabii ki de. Şimdi, eee, kalça ağrıları diye genellemeyeceğim. Çünkü diğer ağrıları, yani yan ve arka ağrılarını hani henüz anlatmadım.
Hı hı, hı hı.
Ön yüzün en sık görülen ağrısı olan kalça kireçlenmesi ağrısı için yapabileceğimiz mutlaka tabii bu tanıyı koymak için fiziksel tıp ve rehabilitasyon uzmanına gidecek zaten. Eee, ve diyet, en önemlisi dediğimiz diyet ve egzersiz. Bu en önemlisi. Yani bunu unutmayalım, diğerlerini unutsak bile mutlaka, mutlaka, eee, fazla kilodan kurtuluyoruz ve verilen egzersizi size uygun, sizin yapınıza uygun, sizin ek hastalıklarınıza uygun verilen egzersizi, eee, verilen yoğunlukta, şiddette yapılması.
Fazla kilolardan kurtulması lazım.
Aslında bu.
Egzersizlerin disiplinli olarak yürütülmesi lazım.
Aynen, aynen. Aslında bu. Eğer bunlara rağmen de geçmiyorsa diğer yöntemlere, fizik tedavi yöntemleri olabilir. Tabii şimdi onları söylemedim. Fizik tedavi ajanları da verilebiliyor ara ara. Özellikle ağrıyı, eee, çok şiddetli olduğu zaman ağrıyı düzenlemek için ya da enjeksiyon yöntemleri de yine kullanılabilir.
Hı hı. Fizik tedavi süreci, ondan da biraz söz etsek. O da çok yaygın kullanılan bir tedavi süreci biliyorsunuz.
Eee, ş- çok yaygın bir, eee, tedavisi. Şöyle, fizik tedavinin
Mesela te-, fizik tedavi süresince hasta nelere dikkat etmeli, tedavisini nasıl götürmeli?
Fizik tedavi süresince, eee, yani şöyle, o anda aktif bir enfeksiyon olmaması lazım mesela. Hani onu, o önemli. Yani böyle, eee, hastanın, e, çünkü enfeksiyonun kendisi de yorgunluk yapıyor ve enfeksiyonun, eee, ya-, yarattığı durumu ku-, düzeltmeden fizik tedavi verilmez. Eee, fizik tedavi sürecinde çok dikkat edilecek bir şey yok aslında. Fizik tedavi sadece herkese mi uygun? O biraz tartışılabilir. Yani her ka-, kalça kireçlenmesi olan fizik tedavi alsın diye bir, bir şey yok. Yönetilemeyen ağrı durumlarında verilebilir. Yani ağrıyı aslında birçok az önce bahsettiğim, e, tedavilerle yönetebiliriz.
Hı hı.
Olabilir, yönetilemez ise ağrının dindirilmesinde gerçekten etkilidir fizik tedavi yöntemleri. Ama asıl olan egzersiz. Onu yine söyleyeyim.
Aa, evet, egzersiz önemli. Te-, tedavinin olmazsa olmazı. Peki, kalça ağrılarında risk faktörleri diye sorsam,
Ee, şimdi
kimler yakalanıyor bu kalça, kalça ağrılarına?
eee, ş-, aslında biraz, eee, bahsetmiş oldum.
Yaş aralığı gerçi dediniz, altmış beş yaş üstü dediniz.
E, tabii o, e, şimdi kireçlenme için daha çoktu. E, diğer ağrılarla ilgili de konuşursam aslında onları, e, bölüm bölüm, hani hangisi daha riskli şey yapabiliriz.
Lütfen, lütfen.
Şimdi ön yüz ağrılarından devam edeyim ben. E, ön yüzde diğer bir ağrı, aslında daha yaygın olabilecek ağrı, avasküler nekroz dediğimiz halk arasında kemik çürümesi diye geçen durum. Kemiğin ağrısı. Oradaki kemiği besleyen, e, damarın, e, tıkanması diyeyim, tıkanma sonucu oluşan bir durum. İşte bunun risk faktörü çok farklı mesela diğerinden apayrı bir durum ve çok şiddetli ağrı, kemik ağrısı çok şiddetlidir normalde de, eee, ve, eee, il-, yani ağrı kesicilere falan yanıt vermeyebilir. Şimdi, e, bu durum neden olur derseniz şu anda günümüzde en sık aslında steroid, kortizon kullanımına bağlı oluyor. Özellikle yüksek doz, e, sistemik olarak yapılanlara ve günümüzde özellikle Covid sonrası da artmış durumda.
Hı hı.
Çünkü Covid döneminde, e, biraz daha fazla kullanılmak zorunda kalındı. O dönemde hastaların yoğun bakımdan çıkma sürecini hızlandırmak için mecbur, mecbur verildi.
Hı hı.
Onun dışında da, e, başka sebeplerle de kortizon çok sık kullanılıyor. Yani hani, e, hayatımızın bir döneminde kullanılmış olabilir.
Evet, yaygın kullanılıyor.
Yani benim de, ben de kullandım. Hani öyle çok şey gibi düşünmeyelim. Aman sakın kortizon kullanmayın gibi bir şey değil. Çünkü herkeste görülecek diye bir şey yok.
Evet.
Bir neden bu sunuluyor. Diğer bir neden romatizmal hastalıklar mesela. Romatizmal hastalıklardan kendisi de avasküler nekroza yani kemik çürümesine neden olabiliyor. Şimdi bu durumda ne yapalım? Böyle bir tanı aldık. Şimdi bunu erken, e, dönem ve geç dönem olması önemli. Erken dönemde istirahat, eklem yükünü azaltmak, gerekirse el desteği, baston kullanımı falan önerilmekte. Ama geç dönemde daha çok cerrahiye gitmekte.
Hı hı.
Yani bu da bir ön yüz ağrısı yapar diye, kalça ön yüz ağrısı yapar diye konuşmak istedim. Onun dışında bir de sporcuların karşılaştığı kalça ön yüz ağrıları var.
Hı hı. Evet.
Çok sıklıkla da karşılaşıyoruz. Ee, buradaki tendonların, ımm, zedelenmesine bağlı oluyor. Özellikle de şey üzerinde çok durmak istiyorum. Kalçayı kapatan kas, addüktör kasların zedelenmesi sporcularda çok sık görülüyor. Sporcu demeyeyim de, s-, yani böyle yeni spora başlayanlarda aslında kasları çok güçsüz olup birden yüklenenlerde. Çünkü
Sporcu herhalde bedensel olarak çalışanlarda, değil mi?
o, e, olabilir, evet, ama daha çok böyle, e, yeni bir hani, e, spor salonuna yazıldım, başladım grubu var açıkçası. Çok hızlı başlıyorlar. Yani bedenimiz, evet, bedenimiz
Ha, bu önemli bir uyarı. Lütfen spor salonu bilinçsiz olarak çok yaygın olduğu için bunu söyleyelim, <laughs> evet, söyleyelim.
o yüzden onu söylemek istedim. Hani
Spor salonlarına hazırlıksız ve bilinçsiz lütfen gitmeyin diyelim.
çok hızlı yüklenilmemesi gerekiyor.
Evet.
Şimdi kalçayı kapatan kasımız bizim zayıftır. Yani şu hareketi yapan kasımız bu açan kasa göre daha zayıftır. Birden bu kapatma hareketlerini çok hızlı yaptığımız zaman kalçanın ön yüzüne yapışır o kas. Onun zedelenmesi çok sık görülüyor. Çok sık gördüğümüz yine o grup, e, önemli olduğu için. Sık görülenleri söylemeye çalışıyorum. Yoksa kalça ağrısının birçok nedeni var açıkçası. Onu dikkat çektikten sonra yan ağrılarına, daha dış ağrılarına geçebiliriz. Ee, yan ağrılarında ise daha çok kas, kas kirişleri, e, yine yastıkçıkların ağrısı şeklinde görülüyor. E, artık tıbbi olarak büyük trokanter ağrı sendromu diyoruz ama eski adı trokanterik bursitti. Ne diyorum?
Şimdi orada bir, eee, kemik yapımız var, üzerinde de yastıkçık kaplı. Bunun zedelenmesiyle oluyor ya da bunun üzerine yapışan kas kirişlerin zedelenmesine bağlı oluyor. Neden zedeleniyor derseniz yine kas güçsüzlüğü, kas dengesizliği, eee, kalçamızı açan, kas, bizi yürümemize yardımcı olan büyük kas gruplarının aslında güçsüz olması.
Hı hı.
Bunun güçsüzlüğü zaten bel kaslarının da güçsüzlüğüyle orantılı. Yani genel olarak, eee, aslında, eee, nasıl anlatayım? Pek egzersiz yapmıyoruz. Yani günlük rutin dışında bel kasımızı, kalça kasımızı çok kullanmıyoruz. O sebeple çok sık görülüyor. Özellikle de kadınlarda daha sık görülüyor. Çünkü kadınların bu leğen kemiği daha geniş, orası daha uzun oluyor kas kirişleri ister istemez. O yüzden daha kolay zedeleniyor. Tek ayak üzerinde durmak.
Kadınlarda daha çok görülüyor galiba değil mi bu tip ağrılar hocam?
Evet, evet, evet. Yani o leğen kemiğinin yapısından kaynaklanıyor bu durum. Eee, bacak bacak üzerine atma, tek ayak üzerinde durma gibi, uzun süreli durma gibi nedenlerle yine bu bahsettiğim, eee, yan ağrısı görülebilmekte. Tedavide ise, eee, eğer zedelenme çok ileri boyuttaysa tedavi biraz değişmekte ama çok ileri boyutta olmuyor genelde. Enjeksiyon tedavileri yine derin eklem olduğu için ultrason eşliğinde enjeksiyon tedavileri yapılabiliyor.
Hı hı.
Fizik tedavi kullan-, e, yöntemleri kullanılabiliyor. Ancak egzersiz yine olmazsa olmaz. Yine aynı yere geldik.
Hı.
E, bu sefer bu bacağı açan kaslarda güçsüzlük daha ön planda olduğu için ona yönelik, işte yine duruşla ilgili problemlere yönelik. Yani hastaya göre aslında. Şimdi bazısında duruşu daha bozuktur, ona yönelik egzersiz verirsiniz. Bazısının kalçasının salınımı daha bozuktur. Kalça egzersizlerini daha ön planda tutarız. Mutlaka yine egzersizle beraber diğer tedaviler verilebilmekte, eee, ve genelde enjeksiyon tedavisiyle ciddi rahatlama oluyor. Beraberinde oluşmaması için egzersizle desteklenen bir tedavi programı yapılmalı. Bir de yine çok sık görülen kalça, e, yan ağrısı ama biraz daha uyuşma, karıncalanma ile giden bir ağrı var. Bu ise, e, buranın, e, duyusunu alan, hissini alan sinirde bir zedelenme, sıkışmaya bağlı oluyor. E, genelde daha kilolularda görülüyor. Göbeğin altında sıkışıyor aslında. Sıkışma yeri biraz daha göbeğin altında kalıyor.
Hı hı.
Hızlı kilo alanlarda ya da çok, e, sıkı giyinenlerde görülebiliyor. E, bu durumda ise yine, e, tabii yine, e, tanıyı koyduk. İşte ilk tedavimiz, e, medikal tedavileri, ilaç tedavileri verdik.
Hı hı. Hı hı.
Rahatlamazsa yine enjeksiyonla o sıkıştığı bölgede rahatlıyoruz ama asıl tedavi bunda ne? Tabii ki kilo vermek. Yine sıkışır. Sonuçta bir sıkışmaya neden olan durum var.
Şunu sormak istiyorum. Bel ağrılarıyla kalça ağrıları sıklıkla karıştırılıyor. Bunu burayı da bir açalım isterseniz.
Ee, evet Hakan Bey, şöyle, e, aslında arka grup ağrıları, kalçanın arka ağrılarında zaten, e, asıl bizim için önemli olan bel ağrısıyla ayırmaktır. Yani bel fıtığı mı yoksa gerçekten kalçanın arka grup ağrısı mı?
Evet. Bel fıtığı da çok yaygın biliyorsunuz.
Evet, aynen.
Eee, bunun için de şöyle anlatabilirim. Arka grup ağrılarında en sık görülen, e, Latincesini söyleyeceğim, piriformis sendromu.
Tabii.
E, ama şöyle söyleyebilirim. Bir kas bu, piriformis ve altından siyatik sinir geçiyor. Şimdi siyatik zaten halk arasında siyatik aslında. Yani siyatik ağrısı diye bir şey var.
Evet, evet.
Aynı zamanda e, alt bel omurlarından çıkan sinirler birleşip oluşturuyor bu siyatik siniri. Yani benzer ağrının nedeni aslında bu. Ya bel fıtığı var, oradaki sinirleri sıkıştırdığı için bu siyatik ağrısı oluyor. Ya da oradaki kalçanın arkasındaki o büyük kasın altında o sinir sıkıştığı için bu siyatik ağrısı oluyor. Şimdi bu çok önemli. Ee, bunun ayrımını yapacak olan kişi yine e, fiziksel tıp rehabilitasyon uzmanı, çünkü muayeneyle yapılıyor. Piriformis sendromunun tanısı muayeneyle konuyor. Yani bunun bir görüntülemesi, M R'ı falan e, yok.
Hı hı.
Hani çok uç bir vakadır, gerekir, o konuda bir şey söyleyemem ama yani doğruluk payı muayenede tanı konma payı çok yüksek. O yüzden e, önemli. Genelde piriformis sendromu dediğimiz zaman o bölgede ağrı, kalçanın arkasında ağrı ve bacağa yayılan bir işte bu siyatik ağrısı, uyuşma, karıncalanma, elektrik çarpması ağrısı oluyor.
Hı hı.
Ama bel ağrısında evet, evet.
Doğrudan bu ağrı bacağa da yansıyor, bacağa da vuruyor.
Bel ağrısında ise genelde, bazen şart değil, o da kalçadan başlayabilir. Onun ayrımını şu an e, anlatamam çünkü muayeneyle koyarız. Genelde belden başlar, bacağa yayılır ama tek başına değil. E, şimdi piriformis sendromu niye oluyor? Ne alaka? Hani belimde bir şey yok, niye kalçamda böyle bir şey oldu? E, yine aynı kas dengesizliğine geliyorum, kas güçsüzlüğüne geliyorum. Bu piriformis kasının güçsüzlüğüne bağlı ya da diğer kalça kaslarının güçsüzlüğüne, ikinci bunun çok çalışmasına bağlı olabilir. Yani ya çok çalışma ya güçsüzlüğe bağlı olarak.
Hı hı.
Bu halk arasında hani böyle kulunçlar vardır ya, ona benzer orada bir kulunç yapısının oluşup kasılı kalması kasın ve alttan geçen siniri sıkıştırmasıyla oluşuyor. E, o yüzden tedavisi de anladığınız üzere kas kasılıysa gereceğiz, germe egzersizleri vereceğiz, ilaç tedavisi vereceğiz, kas gevşetici, ağrı kesici gibi.
Evet.
Bunlarla rahatlamaz ise o zaman yine ultrason eşliğinde oraya spazm çözücü bir maddeyle enjekte ederek rahatlatmamız gerekiyor. Ama yetmez. Tabii ki de sonra güçlendirme egzersizleri, yine duruş egzersizleri, hep aynı yeri söylüyor gibi oldum ama kısaca herhalde onu diyeceğiz.
Hı hı. Evet. Ama önemli, önemli.
Evet, yani şu an çok önemli.
Söyleyelim.
Duruş bozuklukları şu an çok ciddi. Ee, özellikle masa başı çalışma e, çok arttığı için, yani bilgisayar bağımlılığı, ekran bağımlılığı çok arttığı için çok sıkıntı.
Hı hı.
Yani sadece sırt, boyun ve bel ağrıları yapmıyor. Kalça ağrılarında bir nedenidir aslında duruş bozuklukları. Neyse, kalça çevresi güçlendirme dedim ve e, bel ve karın çevresi güçlendirmeyi veriyoruz. Ağrı geçtikten sonra tekrar olmasın diye.
Eee, onun dışında arka grup ağrılarından bir tane daha söylemek istediğim var sorunuz yoksa.
Tabii, tabii, tabii. Tabii.
Eee, o da, eee, kuyruk sokumu ağrısı. Çünkü kuyruk sokumu ağrısı, eee, şöyle söyleyeyim, yaygın aslında ama çok tanı koyulmuyor gibi. Eee, kuyruk sokumu ağrısı oturmakla oluyor ve, eee, yani hasta otururken rahat oturamıyor çünkü tam kuyruk sokumunda bir kemik ağrısı, ciddi bir ağrı oluyor.
Hı hı.
Şimdi bunun, eee, birçok nedeni var. Eee, tr- genelde travmaya ikincil oluyor. Yine kadınlarda fazla, doğum sonrası görülebiliyor, oradaki dizilim bozulduğu için. Eee, tedavisi biraz önemli. Aslında genel olarak bu ağrıyı çekenler de zaten oturma simidiyle geliyor. Oturma simidi asıl tedavisi ve yine medikal tedaviler olmakla beraber fizik tedavi yöntemleri burada işe yarıyor, onu söylemek istiyorum ve enjeksiyon yöntemleri de yine aslında işe yarayan yöntemler arasında.
Evet. Hı hı.
Bunun için çok bir egzersiz önerim yok ama yine de kalça çevresini güçlendirmek her durumda, kalça ile ilgili her ağrıda önerdiğimiz tedavi yöntemi.
Kalça ağrıları ciddiye alınması gereken, yani bu sonucu çıkartabiliriz değil mi şimdi söyleyeceğim sonucu?
Evet, evet.
Kalça ağrıları ciddiye alınması gereken ağrılardır. Titizlikle tedavisinin bir hekim kontrolünde, gözetiminde yapılmalıdır. Bunu, bunu rahatlıkla izleyicilerimize söyleyebiliriz.
Evet.
İhmal edilmemesi.
Aynen. Bir de yansıyan ağrılara hiç değinmemiş gibi oldum ama onlar da önemli.
Hı hı.
Özellikle, eee, kadın doğum, ııı, branşının, eee, hastalıkları ya da üroloji branşının hastalıkları yansıyabiliyor. Yani, hani, onu da yine, eee, biz uzman hekimler kalça eklemine mi, işte, başka bir yerden mi yansıyor, ayırt edebiliyoruz muayeneyle.
Hı hı.
Hani, onları söylememiş olmayayım, onlar da önemli sonuçta.
Peki. Zaman su gibi aktı. Şöyle yapalım mı? Şöyle bitirelim isterseniz. Bu tip ağrılardan, kalça ağrılarından korunmak için, gerçi söylediniz bunu programın içerisinde, egzersiz, spor çok önemli ama bir toparlamak açısından bu tip ağrıları yaşamamak için nasıl yaşamalı?
Hı hı.
Yaşama biçimi nasıl olmalı?
Sağlıklı yaşam. <chuckles> Yani şöyle, eee, kilo almamalıyız.
Mesela.
Kilomuz normal sınırlarda olmalı. Diyetimize dikkat etmeliyiz. Bunun dışında söylemeyi unuttum, iyi oldu. Hep güçlendirme, işte duruş egzersizleri dedim ama mesela kalça kireçlenmesi için şöyle der kılavuzlar egzersiz açısından: Ulaşılabilir egzersiz yapın, neye ulaşabiliyorsanız.
Hı hı.
Yani yürüyüş de faydalı. Hani böyle en önemlisini söylememiş gibi oldum. Günlük yarım saat tempolu, tabii ek hastalıklarınız falan yokmuş varsayıyorum.
Hı hı.
Hani kardiyak problemlerinize yönelik şu an konuşmuyorum sonuçta ama yapabiliyorsanız mutlaka günlük yürüyüşünüzü yapın. Yürüyüş benim ağrımı arttırıyor. Yüzebilirsiniz, bisiklet binebilirsiniz. Hani kardiyo egzersiz dediğimiz, aerobik egzersiz dediğimiz durumu mutlaka yapmaya çalışın. Onun dışında eğer çok uzun süreli oturan, eee, böyle ekran başında çok durmak zorundaysanız mutlaka, eee, core egzersizi, çekirdek egzersizi dediğimiz duruş egzersizleri yapmanız gerekmekte. Kalça ve duruş egzersizleri genel olarak bel ve kalça ağrıları için zaten yapmamız gereken egzersizler.
Doçent Doktor Başak Mansız Kaplan, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli dostlar, izlediğiniz için, e, çok teşekkür ederiz. Başka bir programda görüşmek üzere, buluşmak üzere diyoruz. Sağlık yaşamın en kıymetli hediyesidir. Lütfen sağlıklı yaşamaya özen gösterelim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.